Bir suç mahalli aslında donmuş bir andır. Zamanın durduğu, cevaplanmamış soruların yankılandığı derin bir sessizlik. Bu sözler eski bir cinayet masası dedektifine ait. Düşünün, katil aramızda. Bu cümle sadece havada asılı kalmıyor, insanın içine işliyor. Ve yıllar geçti ama bu korkunç gerçek hiç değişmedi. Bu hikayenin merkezinde Çağla Tuğaltay var. Sadece 15 yaşında. Hayalleri, umutları olan gencecik bir lise öğrencisi. Ve burası onun kalesi olması gereken yerdi. Kendi evi. Ama o gün o ev bir mezara dönüştü. Her şey ne kadar da normal başlıyor, değil mi? Sabah 7.30, annesiyle kahvaltı, sonra okul ama sonra, öğleden sonra o sıradanlığı yırtan bir çığlık, ardından panik dolu koşan ayak sesleri, akşam 6 olduğunda ise o dairenin kapısı açıldığında korkunç gerçek herkesin yüzüne bir tokat gibi çarptı. İşte bu olayın en akıl almaz, en tüyler ürpertici detayı. Kapıda tek bir çizik, tek bir zorlama izi bile yoktu. O zaman o korkunç soru zihinlerde yankılanıyor. Katil içeri nasıl girdi? İçeride her şey normal görünüyordu. Hırsızlık yok, boğuşma izi, dağınıklık, hiçbiri yok. Ama katil oradaydı. O kadar soğukkanlıydı ki işini bitirdikten sonra mutfak lavabosuna gidip ellerini ve bıçağı yıkamıştı. Çağla'nın ayakkabıları bile yerinden oynatılmış, mutfağa taşınmıştı. Peki ya cinayet aleti? O sanki buhar olup uçmuştu. Asla bulunamadı. Katil arkasında kanlı canlı bir tanık bırakmadığını düşünüyordu. Ama ne kadar yanıldığından habersizdi. Çünkü geride sessiz tanıklar bırakmıştı. Asla yalan söylemeyen tanıklar.
9.
Olay yerinde tam 9 farklı parmak izi vardı. Duvarlarda, eşyalarda, adeta hayalet gibi dokunuşlar. Fakat bu izlerden üçü, tam 3 tanesi kime ait olduğu asla ama asla bulunamadı. Boşlukta yankılanan fısıltılar gibiydiler. Ve bu fısıltılar tam 13 yıl boyunca susturuldu. Kimse onlarla konuşmadı. Tozlu delil torbalarında, bir depoda çığlıkları duyulmadı. Bu noktada katilin kim olduğu sorusundan daha büyük, daha karanlık bir soru ortaya çıkıyor. Onu bunca yıl adaletten koruyan neydi? Cevap çok daha korkutucu. Onu koruyan sistemin ta kendisiydi. Kilitli kapılar ardında bekleyen bir sistem. Adaletin önüne set çeken 3 devasa kilit vardı. Birincisi siyasi korku, ikincisi yasal boşluk ve üçüncüsü finansal ihmal. Bunlar basit hatalar değildi. Bunlar katilin kaçış yolunu döşeyen duvarlardı.
Ne zaman ulusal bir veri bankası kurulsun dense ortaya hep aynı korku atıldı. Milletin fişlenmesi. Bu paranoya polisin elini kolunu bağladı, katilleri yakalamak için en güçlü silahları olacak bilgiye erişmelerini engelledi.
Peki o zamanlar polisin elinde ne vardı? Sadece sabıkası olan, zaten bilinen suçluların kayıtları. Yani iğneyle kuyu kazıyorlardı. Ama ihtiyaçları olan şey neydi? Bütün ülkeyi kapsayan dev bir parmak izi ve DNA kütüphanesi. Aradaki fark, karanlıkta kibritle yolunu bulmaya çalışmakla projektörle aramaya benziyor. Ama zaman her zaman katillerin lehine işlemez. Bazen, yıllar sonra, beklenmedik bir anda, teknolojinin fısıltıları en sağır kulaklara bile ulaşır. Düşünün, 2000 yılında o deliller neydi? Laboratuvarda incelenemeyen anlamsız lekeler, sessiz, dilsiz izler. Ama takvimler 2013'ü gösterdiğinde o lekeler artık konuşuyordu. Onlar bir katilin genetik imzasıydı. Tozların arasından yükselen dondurucu bir sesti bu.
2. Artık ellerinde somut bir şey vardı. İki farklı erkeğe ait DNA profili. Biri, Çağla'nın son bir umutla verdiği mücadelenin kanıtıydı, tırnaklarının altından çıkmıştı. Diğeri ise koridordaki o neredeyse görünmez silik kan lekesindendi. Sessiz tanıklar sonunda çığlık atmaya başlamıştı.
İnanılmaz bir andı. Artık katilin bir DNA'sı, bir kimliği vardı. Adının bulunması an meselesiydi. Öyle sandılar. Ama o isim sanki anahtarı sonsuza dek kaybolmuş çelik bir kasaya kilitlenmişti.
İşte bu tablo, trajedinin özeti aslında. Bakın, iki erkek DNA profili var mı? Var. Peki bu profilleri karşılaştıracak ulusal bir DNA bankası var mı? Yok. Sonuç? Koca bir hiç. Eşleşme yok. Üç tane kimliği belirsiz parmak izi var mı? Var. Peki ulusal parmak izi bankası? O da yok. Sonuç? Yine aynı. Eşleşme yok. Kanıt orada, katilin kimliği o kanıtın içinde ama bakacak bir yer yok. Sistem kör ve sağır.
Çağla'nın davası artık rafta duran tozlu bir dosyadan çok daha fazlası. O dosya bize, kendi sistemimize tutulmuş çatlaklarla dolu bir ayna.
Ve bu aynaya baktığımızda kendimize sormamız gereken asıl korkunç soru şu. Acaba daha kaç katil karanlık sokaklarda, gölgelerde değil de bizzat sistemin kendi kör noktalarında, o çatlakların arasında saklanıyor?